Evet arkadaşlar, Sındırgı Belediyesi'nin açtığı standta böyle Muhammed Asil arkadaşımızın topraktan yaptığı ürünleri görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem. Hepsi birbirinden kıymetli. Üzerlerinde fiyatları yazıyor. Şöyle vazolar. Bayağı büyük bir vazo. Evet, su bardaklarını görüyorsunuz. Kulplu, kulpsuz, desti. Ve şöyle bir meyve tabağı büyüklüğünde vav harfi çalışmalı bir ürünü. Toprak cezveler, toprak vazolar, hepsi.